Polinom ile integral ilişkisi bir. Bu videomuzda bir soru üzerinden polinom ile integral ilişkisi konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. A bir pozitif gerçel sayı olmak üzere baş katsayısı bir olan ikinci dereceden gerçel katsayılı her px polinomu için eksi birden bire px dx belirli integrali eşittir. P A artı P eksi A eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre A değeri kaçtır? Şimdi A'nın pozitif bir gerçel sayı olduğu söylenmiş ve polinomun içine götürülüp konulmuş. Baş katsayısı bir olan ikinci dereceden gerçel katsayılı her px polinomu için. O zaman bu px polinomunu bir yazmamız lazım. Baş katsayısı bir dediği ve ikinci dereceden dediği için x karenin katsayısı bir olacak. Fakat bundan sonra gelecek olan katsayılar x'in ve sabitin ne olduğu belirsiz. Onlara birer katsayı koyarak gideceğiz. Bx diyoruz. Artı c diyelim. Burada a harfini kullanmayalım. Gitmiş o bir tane a harfi koymuş polinomun içine. Çorba ederiz yoksa. Tamam. Şimdi bu polinomu götürüp integralin içine koyalım. Karşı tarafa da bunu uygulayalım. Kupkuru bir işlem sorusu gibi duruyor. Biz ne yapacağız, ne yapacağız diye düşünmeyeceğiz. Bunları belirleyip götürüp koyacağız, işlemleri yapacağız. Bakalım ne çıkacak. Ayarlamışlardır diye ümidimiz olacak. Eksi birden bire px'i yazdık yerine. X kare artı bx artı c dx. P A ve P eksi A'yı bulup toplayalım karşısında. P A ne olur? Burada götürüp A koyacak olursak A kare artı x yerine A koyarsak A B artı C olur. P eksi A ne olur? Buraya eksi A koyarsak karesini alırsak yine A kare olur. Buraya eksi A koyarsak eksi A B olur. Artı C olur. Bunları alt alta topladığımızda P A ile P eksi A'nın toplamı iki tane A kare. Direkt toplamı yerine yazıyorum. Bunlar birbirini götürdü. iki tane de C geldi. Şimdi devam eden kısımda ne yapacağız? İntegrali alacağız. Buna eşit çıkması için A'nın ne olması gerektiği bir şekilde çıkıyor olmalı. X karenin integrali üssü bir artırdık, oluşan üsse böldük. X küp bölü üç. Bx'in integrali bx kare bölü iki. C'nin integrali sabit sayıdır. Yanına bir x gelir. Cx. Bunda bir ve eksi bir koyacağız. Bunu bir halledelim. Sonra buna eşitleyelim. biri koyduk. bir bölü üç artı bir koyduk x yerine b bölü iki. bir koyduk x yerine artı c. Eksi, eksi biri koyuyoruz. Eksi birin kübü eksi bir eder. Eksi bir bölü üç. Eksi bir koyduk. Karesini aldık. bir etti. Artı b bölü iki. Eksi biri koyduk. Eksi c. Buradan bir bölü üç eksi eksi bir bölü üçten bu iki bölü üç geldi. B bölü iki eksi b bölü iki bunlar birbirini götürdü. C eksi eksi c'den artı c olur. iki c de oradan geldi. İntegralin sonucunu iki bölü üç artı iki c bulduk. O da buna eşit olacak. iki bölü üç artı iki c eşittir iki a kare artı iki c. C'ler de birbirini götürdü. Ayarlamış. ikiyi bölü olarak gönderdik bu tarafa. A kare eşittir. iki bölü üçü ikiye bölersek bir bölü üç olur. Buradan da a artı eksi kök içinde bir bölü üç olur. Pozitif bir gerçel sayı olduğu için a bizi artılı olanı ilgilendiriyor. Bir kökten dışarı bir çıkar. bir bölü kök üç veya eşleneğiyle çarparsak kök üç bölü üç sorumuzun cevabıdır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.